Duyduğuma göre o kırmızı top sen misin? Evet lan benim. Ne oldu lan? Bak bir kafana koyarım ha. Hayır, bu en iyi oyun karakteri benim. O kim lan? Sen kimsin? Sizin gibi veletler hiç güzel bir oyun karakteri olmaz. Sen kendi kendine bak lan topçuk. Topçuk sen deniz lan. Hey çocuk, arkana bir baksana. Hep bir de sen kalmışsın lan. En iyi oyun karakteri benim. Aa! Sen hele bir gel gel. Hele. Allah'ın en iyi oyun karakteri benim. Roblox'u daha çok severler. Roblox mu o ne lan? Bebek oyunu lan o. En çok sevilen F NAF. Yo. Roblox. F NAF diyorum lan. Roblox en iyisi lan. Sizin gibi o bebek oyunlarınızdan daha iyi. Aaaa! Oğlum bak en iyi oyun bak. Red Ball diyorum lan. Aa! En iyi oyun Poppy Playtime diyorum ya. Anam. Sen şimdi bittin lan. Watch out. Anam. Gözüm. Anlamıyor musun ha? Anlamıyorum lan. Bak en iyi oyun Roblox. Anam. Kendisini öldürdü lan. Yo, kendini öldürmedim ki. Ne? Anam. Abicim. Anam. Anam. Ne basıma neler geldi. Bir işte. Ulan sizin oyununuzdan ne oluyor lan? Ver koyun lan sizinki. Asıl seninki ver koyun lan. Aa, watch out. Lan atamadık. Bunun tadına bak. Anam kafamı uçurdun hayvan herif. Anam. Anam. Anam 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 geliyorum.
Onu kafamı uçurdun lan. Şimdi bittin oğlum lan sen. Hepiniz bittiniz. Bana karıştırmayacak. Oğlum bak şimdi öleceksin var ya. Bunun tadı çok güzel. Bunun ay. Bunun tadına bak. Ağzını aç. Ay. Anam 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 anam. Adam olacaktı onu. Lan. Bunun tadına bak. Oğlum bak en iyi Roblox Red Ball Red Ball anlamıyor musun lan? Pislik. Aa gözüm. Gözüm ver lan. Gözüm benimki. Anam ne oluyor lan? Göklerde kartal gibiydim. Bacaklarımdan vuruldum. Göklerde kartal gibiydim. Şimdi mal mal, şimdi Freddy'nin üstüne düşüyorum. Şimdi bunun tadına bakacak. Selamünaleyküm küçük beyinliler. Oğlum sen kimsin lan? Hayırdır lan sana? Hayvaki. Al lan. Ah. Lan sen neymişsin be? Ee, bende birisi daha vardı. Ya abicim benim salır. Al lan. Al lan bunun tadına bak. Şimdi senden öldü. Anam kafam. Bitti lan, gel lan buraya. <laughs> Bunun tadına bak. Ah. Sen de bunun tadına bak. Anam, anam. Benim yıllarda ben hiç hiç kimseye yenilmedim lan. Ben dünyayı kurtardım. Maceralarım oldu oğlum. Ee, ne macerası lan. Ana! Senin ben öldüreceğim lan. Anam. Anam. Anam, anam, anam. Okula gitmeyeceğim. Anam, anam. Anam. Ah. Anam. Anam.
Ah. Öğretmenim. Komutanım. Bir tane çocuk, bir tane de deli. Anam, anam, anam. Öğretmenim iki, iki kere iki sıfır eder. Anam. Ne oluyor lan? Oğlum doğru lan, biz kavga ediyorduk lan. Yuvarlanarak geleceğim. Dur lan. Yuvarlanarak geleceğim. Watch out. O ne lan? Anam. Gördün mü lan beni? Hepinizi öldüreceğim. Adama bak. Freddy Fazbear'ı öldürdü. Hav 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 hav. Ölsene bir. Anam. Anam. Anam anam anam. Al lan. Ben ölmeyeyim oğlum. Hayırdır lan sana noob. Anam. Anam lan. Adam motoru çekti götürüyor. Şimdi sıra sende lan. Huggy Wuggy. Yani Freddy Fazbear al lan. Anam kafam. Lan o ne lan, top mu geldi? Watch out. Lan. Göklerde kartal gibiydim. Duvarlarında vuruldum. Anam. Anam. Uzaklara gittik lan seni. Şimdi onu laciverte boyadım lan. Roblox'ta iyi oyun, oyun karakterlerine sahip. Yok Freddy Fazbear. Hav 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 hav. Hem de siz eskiden siz yokken biz buradaydık lan. Biz daha ünlüydük lan sizden. Bizim bir tane ayıcığımız vardı. Ayıcıktan ne yapayım lan ben size? Roblox daha iyi. Fır FNAF daha iyi. Şimdi hele şunu bir kafana anam. Anam çok iyi oluyorum.
Anam. Hocam, komutanım, şunları öldürelim. En iyi oyun Minecraft. Ay, Minecraft mı? O çok kötüdür oğlum. Ana. Bu bitme, ben ölmezim oğlum, ben robotum. Robot mu? Lan ölsene. Allah'ın. Ana. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Şu anda ne yaşadığımı bilmiyorum. Şu anda ama şu anda öldürüyorsun. Bittin oğlum. Ah. En iyi oyun biziz biziz. Biziz ana. Ana. Aa, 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 aa. Ah. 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 Kafam kaldı sadece. Oy, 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 oy. Hayırdır lan sana? Hayırdır lan sana? Bana. Roblox kafası. Çok güzeldi. Sırada sende. Biraz mola verdik. Sıra sende. Ben de mi? Watch out! Lan. No. Watch. Dur. İstersen kafanı altırayım. O ne lan, ne işe yarayacak ki? Ha? Ne oluyor lan bana? Ha?
Kazandım. Kazandım. Kazandım, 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 kazandım. En iyi oyun kimmiş bakın görün. Red Ball, Red Ball, en iyi oyun Red Ball. Kazandım, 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 kazandım. Kazandım, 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 kazandım. Hagi Vagi falan da iyi, en iyi oyun değil. Kazandım, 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 kazandım.